Tamamen alt sistemleri yerli olan, kendimiz ürettiğimiz araçların İTÜNOM'da uçuyor vaziyette olmasını hedef olarak görüyorum. Zaten biz bunu şu anda adım adım gerçekleştirme yolundayız.
Bu projeyi dünyada deneyen birkaç e, böyle büyük şirket oldu. Ama ilk defa Türkiye'de biz deniyoruz. Şu ana kadar yaptığımız en büyük proje.
İTÜNOM artık bir yarışma takımı değil. Farklı kurumlara, devlet kurumlarına da projeler yapabilen bir takım.
Asıl amacımız bilgi birikimimizi arttırıp tecrübesizliğimizi azaltmak, gelecek nesillere de bir örnek olmak.
Türkiye'de ilk defa böyle bir şeyin uçacak olması da bizi ayrıca çok gururlandırıyor, çok sevindiriyor. Gerçekten mutlu ediyor. Bizi çok heyecanlandıran bir proje bu. Başarılı bir taksinin sonuna geldik. Ee, Anatolia'mızın ilk taksisini böylelikle gerçekleştirmiş olduk.